Aslında içinde tuttuğu ve konuşamadığı şeylerdi onun bu her şeyi biriktirme takıntısı. Boşanmış ve kendi ailelerini kurmuş anne babası onu terk etmişti. Onların giderken ardında bıraktığı her eşyayı anı yerine koyup biriktirerek başlamıştı. Eksikliğini hissettiği aile sevgisini bu şekilde kapatmaya çalışıyordu. Burak tedavisinde oldukça yol kat etti. Artık kendi sınırlarını belirledi. Koca bir dünyayı biriktirmekten vazgeçti en azından. Leyla Mira ile yüzleşti sonunda. Beklediğimizden daha iyi tepki verdi. İçten içe onun varlığından haberdardı çünkü. Sustu, korktu, cesur olmak istediği için yeni bir kişilik yaratmıştı kendisine. Her ikisi de kendisiydi aslında. Diğer yanıyla barışmayı seçti Leyla. Miray bu durumdan çok memnun olmasa da şimdilik iyi idare ediyor Leyla onu.
Kusur gibi gördüğü her şeyin aslında kendisini özel yaptığını anlamaya başlamıştı Ferda. Artık aynada zihninde oluşturduğu mükemmel görünüşünü değil, kendisini görüyordu. Hayatın üzerindeki kremanın tadına bakması gerekiyordu sadece. Bir kere denese tadını çok sevecekti. Küçücük bir lokma kocaman sorunları giderir bazen. Zor oldu ama başardı. Yaşam ve ölüm. İkisi de hayatın bir parçası. Arif yaşamı pas geçmek istiyordu korkularından ötürü. Küçük dünyasını koca bir kabusa çevirmişti. Tek yapması gerekense ilk adımı atmaktı. İçindeki yaşama sevincinin ışığını görmeye başladı. Artık derin bir nefes alabilirdi. Çünkü hayattaki en güzel şeyi keşfetti. Bebekken terk edilmişti. Ailesinin yerine koymuştu olmayan şeyleri. Uzaylılar onu bir gün gelip alacaktı. Oysa beklediği aslında ailesiydi. Bazen insana en iyi gelen şey aynı yaşamdan daha önce geçenlerin rehberliğidir. Sibel de Özge gibi yetimhanede büyümüştü. Bilimin yetemediği yerdir bazen gerçek tecrübe. Yalnızlıkları birleştirmişti onları. Umutları ise iyileştiriyordu.
Kuzey okulunda üstün başarı gösterdi. Her hafta düzenli olarak kliniğe geliyor. Bizi de görüyor. Ama asıl sebebi başka. Bazen de aşk iyileştirir insanı. Ruhumuza çok iyi gelir. Hatta öyle iyi gelir ki hayatının sonuna kadar o kişiyle olmak istersin. Aynı anda nefes alıp vermek. Aynı anda tebessüm etmek istersin. O kişiyle bir olmak istersin. İki ayrı bedende birleşen tek bir ruh. Aşk öyle bir şey ki en saf duygularla bakmayı öğretir insana. Aynı bir çocuğun masumluğunda, bir annenin şefkatinde, bir babanın korumasında. Güvende hissedersin kendini. Damla boşandığında tüm ağrıları da onu terk etti. Stres, mutsuzluk ve sevgisizlik tüm bedeniyle alarm veriyordu ama anlamamıştı Savaş'la tanışana kadar. Kimi zaman da bazı tanışmalar aslında tesadüfi değildir. Aslında hayatın boyunca sen de o kişiyi aramışsındır. Bulunca fark edersin. Savaş için de öyleydi. Eksik olan yanlarını tamamladılar birlikte. Bize gelince Ömer peşimden koştu. <laughs> Tabii ki öyle olmadı. O gün öğrendi hakkımdaki gerçeği. Anlattım, anlattım. Susmadan anlattım. Sanki yıllardır onu bekliyormuşum gibi. Dinledi. Hiç sıkılmadan dinledi. Sonra onunla tanışmak istedi. Geçmişim gibi gördü onu. Sonra kendi gençliğini anlattı. Abisini, abisinin ölümünü. Öfkeliydi kendisine. İçinde suçladığı ve asla affetmediği genç Ömer'le barışamamıştı o da.
Günlerce, saatlerce konuştuk, kavgalar ettik, ağladık, sarıldık birbirimize. Zor oldu. Ama başardık sonunda. Başardık. İkimiz de. Sevgi iyileştiriyordu bizi. Sevin. Sadece sevin. Kendinizi, hayatı ve en önemlisi de çocuklarınızı sevin. Ruhta tek yara açmayan şeydir sevgi.
Yok hiçbir şey yok, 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 yok. Bir derdim var, bir derdim var, bir derdim var içimde.